Merhaba arkadaşlar, Hippi Gaming TR'den herkese selamlar. Ve Survival serisinin ilk bölümü olacak. Yani hemen şeyimizi kuruyoruz. Sade. Valla böyle büyük ihtimal. Oyun modu hayatta kalma, daha fazla dünya seçeneği, hilelere izin ver. Hemen bunu açıklayacağım, açtım. Bonus sandık zaten olsun. Ve başlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi hilelere neden izin ver dedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hani ben çabuk sıkılan bir insanım. Hani yani şu da demek oluyor ki itemlerimin gitmesini istemiyorum. İlk olarak Game Rule Keep Inventory True. Bu da hani inventory'ında olan itemlerin gitmesini engelliyor. Bu yani. Açmamın sebebi bu. Sandık lazım olur. Ses çok mu az mı hiçbir fikrim yok. Tabii ki mantarları alalım. Sesi biraz kısayım. Biraz fazla geliyor gibi geldi. Şimdi biraz ballıyım ben. Yani ballıyım, şöyle ballıyım. Sesi biraz daha kısacağım. Direkt taşla başlayacağım oyuna yani. Taş kazma, taş baltayla. Bu açıdan şanslıyım. Normalde şanssızım yani. Hani demek istediğim bu. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz beni fazla ezik itemlarla oynamayı sevmem. Hemen gidiyorum. Şöyle bir bakayım. Ulan ben de diyecektim hani nerede benim çalışma masam diye. Hemen çalışma masasını kurduk. Geldik. 2. Hızlı hızlı. Ya bunlar cidden sıkıcı şeyler olduğu için hani açıkçası ben de sıkılıyorum. Şimdi ne yapacaktım ben? Salak gibi yaptığım işe bak ya. Tamam. Ve son bir şey derken yetmedi. Abi belliydi ya. Biliyorum ben böyle bir şey olacağını. Biliyorum yani bak. Bir tane daha. Saçmalığa bakar mısın? Ha, şimdi onları da alacak. Çok güzel. Harika ya. Ulan. Hızlı oynayalım dedik. İçine bipledik. Neyse.
Gerçekten bir de Minecraft'ı hani unuttum. Ciddiyim, unuttum. Tamam, her şeyimizi yaptığımıza göre Ender Dragon'a gidebiliriz. <laughs> Tabii ki şaka. Ben orman ağacını pek sevmiyorum ama bunlar şey için olsun hani. Craft için olsun. Tamam. Şimdi bir etrafı şöyle gezintiye çıkalım. Oo. Aa, burası ne? Yosunlar falan var. Allah Allah. Çok garip. Aha. Dur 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 dur. Bir tane mantar var. Bu ne stone? Dur bakayım. Toprak olarak mı geliyor? Evet. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi. Aa, ne oluyor lan? Allah Allah. Koyuna vuramadım. Sıkıntı bende sandım, bende değilmiş. İki tane oldu yün. Gel, seni de öldürmem gerekiyor ama. Biz de bunu öldürürüz. Bakta kalmış herhalde hayvancağız. Bunların burada ne işi var? O saçmalık değil mi? Cidden bana saçmalık gibi geliyor. Ben uzun zamandır oynamıyorum ya. Bana ne bileyim çok garip geldi. Bunları biliyorum hani diğer video çeken arkadaşlardan izledim. Her biyoma göre farklı rengi alıyormuş. Sugarcane, yani şeker kamışı. Bunlar benim pek bir işime yarayacağını açıkçası düşünmüyorum yani. Sanmam. Oh. Oh fucking. Oh, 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 oh. Ya ben şöyle bir şey yapacağım. Kusura bakma. Senden hoşlanmadım. Şuralarda bir tane domuz vardı. Evet, buna domuz dedim. Harikayım ya. Evet, domuzu da öldürdüm. Ulan ineğin domuz olmadığı kalmıştı, o da oldu. Gel buraya. Gel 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 gel. Yavşağa bak, yüzüyor lan bu. Cidden yavşak. Abi ya. Oyunu batırmışlar mı? Bana mı öyle geliyor? Sanırım bana öyle geliyor. Dolanmaya devam. Evet, inek geldi şimdi. Evet, ona domuz dediğimize göre bunlar da inek oluyor. Ya şu domuzların sesini hiç sevmiyorum ya. Şu iğrenç bir sesi var. O ne lan öyle? Mouse'a tıklayışım gelir her zamanki gibi. Hayvanice oynuyorum böyle. Hani yarım saatlik internette açtırırsın, söyleyiver. Bitecek diye hani korkarak oynarsın ya. Bendeki de o hesap.
Hızlı hızlı. Bu mantarı biz pis pisine almışız. Şöyle biyomları dolanalım. Ve inek. Sizin derileriniz kütüphane için ileride lazım. Bakın ileriyi düşünen adamım işte. İleride enç falan basacağım yani. Hani tabi oraya kadar gelebilir. Lan inek uçtu. Spawn oldu. Ne oldu lan bu ineğe? Ulan. Cidden sıkıntı sanırım bende. Veya oyun bana garezi var. Bir adet domuzda. Yemek sıkıntısını ilk bölümden çözdük bu arada arkadaşlar. Rahatız. Bir de şunların kırmızı mantarını bulsaydık. Deri sıkıntısını da çözdük galiba. 6 tane derimiz var. Lan. En çok da şöyle vuruşlarımı tutturamıyorum ya. Ona sinir oluyorum. Hani şöyle bir kere de vuruyor adamlar. Ben 10 kere vuruyorum. Anca. İyi iyi. Yemek sıkıntısı çözüldü. Benim bildiğim Minecraft'ta hani şöyle domuzlar momuzlar hani pek eskilere göre mesela şey vardı. Bilirsiniz, eskiler bilir. Biraz saçma oldu ama hani yemek sıkıntısı o kadar çok vardı ki hani hayvan bulunmuyordu açıkçası. Açıkçası lafı da böyle aklıma takıldı. Aa, kasmaya başladı bilgisayarım. Oh, hiç hayra alamet değil. Lan yeni formatlı bilgisayar bu. Hadi. Aa, FPS düşüyor ya. Cidden FPS çok düşüyor. Domuzlar, domuzlar. Lan. Aa, bilgisayar kasıyor ya. Saçmalık. Cidden böylesi de saçmalık. Tamam. Yemek. Cidden yemek. Aa, bir saniye. Ulan barışçıl'da oynuyormuşuz sabahtan beri. Sabahtan beri dediğimde işte kaç dakika oldu vallahi bilmiyorum. Ben ölümüne yardırıyorum şu an. Kaç tane? 46 tane çiğ domuz. Oha lan. Daha bana yemeğe gerek yok ki. Bu beni 20 seri idare eder anasını. Yani. Aa, kurt. Lan keşke kemiğim olsaydı ya. Bir evcil hayvan iyi olurdu. Sizi unutmayacağım. Neredeyim ben şimdi? Orman biyomundayım sanırım. Evet, şimdi işin ilginç tarafı da burada. Neyse alalım da belki diğerinden buluruz. Birini buluyorum. Ya bunları da ben hani bırak top öldürmeden duramam. Çünkü yemek abi, beleş yemek ya. İleride arayacağız da bulamayacağız. Tamam, Ve biri arıyor. Neyse boş verin. Biz oyunumuza devam edelim. Videodayım, sonra ararsın. Let's go. Şimdi ikinci bölümde yapacaklarımı size sıralayayım hemen. Ne yapacağım ikinci bölümde? Öncelikle bir barınma alanı yapacağım. Sonra hızlı çekimde madene ineceğiz. Hızlı hızlı çekeceğim ki madendeyken sıkılmayın. Ekmek aslında yemeyeyim. Elma, ekmek yiyelim abi. Ekmek iyidir ya. Karnını tok tutar adamı. Gerçi saçma oldu. Aslında saçma da olmadı. Elma tok tutmaz ki adamın karnını. Çiğ zaten yemiyorum ben. Hop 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 hop. Ya aslında keşfedecek pek de bir şey yokmuş. Yosunlu taş, yosunlu taş. İşte bu. O çorbalarımız da hazır. Çok, çok çorba olacak. Çok. Çorba iyidir ama ya. Çorba. Şöyle. Hemen bakayım kaç? 7 bundan, 10 ondan. 8 olsun şundan da. Tamam, 8 tane çorba. Arada böyle sıcak besinler de girsin Stavel'in kursağına. O domuzlara bak, ordu var. Artık valla hiç şey yapasım yok. Şu an keşifteyiz. Hatta bölümün adını da buldum. Keşif ve yemek. Saçma. Neyse. Şuradan şu meretleri de toplayalım. Kağıt yapıp kitap yapacağız. Ağaçlara bak. Yalnız hani ağaç ev yapmak için ideal. Gerçekten hani güzel. Önceden kemik tozuyla böyle 4 ağacı işte atıyorum 6 ağacı iç içe böyle koyuyorduk. Hani şuraya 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 şuraya. Sonrasında ne yapıyorduk? Onlara kemik tozu verip yardırıyorduk. Hazır şey yapmışken, keşif falan demişken biraz da hayvan öldürelim. Yani gece hayvanları, ürkütücü hayvanlar. Ne de olsa yemek sıkıntımız yok. Ölmem de zaten. Hani büyük ihtimal ölmem. En azından deneriz. Ölmemeyi. Aha. Ya buralarda genelde cadı kulübeleri oluyor ya. Ama güzel oluyor cadı kulübeleri de. Pek de bir şey olmuyor. Saksı falan oluyor diye hatırlıyorum. Başka öyle aklıma gelen bir şey yok. Şimdi hiç videoyu bölüp süreye bakıp gelmeye şey yapmıyorum. Üşeniyorum açıkçası. Ve Güzel bir yer. Fakat madene bu bölüm girmek istemiyorum. Çünkü hani maden artık bana kolay geliyor ya. Kolay yani. Elmas dışında kolay. Hadi artık hayvanlar gelsin. Canavarlar. Oh. Assassin's Creed gibi adamım şerefsizim. Lan her yere ağaç mübarek insan. Yok ağaç güzeldir. İyidir. Aa. İskelet yani skeleton. Oh yes. Bu salak ne yapıyor ya? Yönünü şaşırmış. Karnımızı doyurduk. Ve gel lan buraya. Şerefsiz. Oo, hop. Nerede bu mal? Bu harbi mal diyecektim. Ardı ardına yapıştırdı. Lan. 3 atıyoruz gerçi. O kadar da kötü değil. Ama bilgisayarım kasıyor. Her an çuvallayabilirim. Şu an ne aradığımı benden iyi biliyorsunuz. Canavar arıyorum. Enderman gelse Enderman'le kapışırım şu an. O kadar yürek yedim hani. Deli cesaret. Ulan şimdi köpek gelse karşıma ne güzel olacak. Ha, zombi gördüm ben orada. Lan. Biz de domuz yeriz. Tamam. Oo, creeper. Lan lan lan, bilgisayar kasmasından patladı ya. Bilgisayarım kastı. Aa, bir creeper daha. İnşallah bilgisayar. Al işte yine kasmaya başladı bilgisayar. Ya zombinin burada ne iş var ya? Ben creeper'la savaşıyorum. Gelmiş zombi diyor. Evet. Lan. Creeper'ı öldürmeyi dahi unutmuşum. Önceden iki hamlede bunları öldürüyordum. FPS düşüyor bu arada. FPS. Şöyle bir dolanalım. Oo, örümcek. Gel pampa. Hem de bir tane de değil. İki tane. Bunlar lazım olur değil mi bize? Uf, korkuttun piç. Zorla kendini küfür ettiriyorsun ya. İskelet vuramazsın. Vurdu. Ulan tekte vurdu hem de. Harbi öldüm. Vallahi öldüm. Büyük ihtimal %99.7.3 öldüm. Lan. Lan yarım kalp. Öldüm. Ağzına sıçayım. Neyse. Küfür yok. Küfür yok. Bakın işte bu olaydan bahsediyorum. Biliyorsunuz aksiyonlu bir insanım ben.
Bu bölüm pek bir şey yapamadık ama yemek topladık. Keşif yaptık. Keşifi yaptık. Tekrar başa döndük. Ben yine o kaldığımız yerlere giderim. İkinci videoyu oradan başlatırım artık. Yapacak bir şey yok. O maden var. Madeni boş ver. Maden yaparız. Yaparız gülüm, sıkıntı. Aa, slime. Ya bu slime'ı neyle kesiyorduk bir saniye ya. Bunu yumrukla kesince daha çok şey geliyordu. Diyecektim ki bir tane bile gelmedi. Ulan ya. O iskelet var. Sade iskelet var. Çok saçma. Son defa kapışalım veya sonrasında bölümü bitirelim. Kapışacağız, öleceğiz. Siz de biliyorsunuz. Bilerek yapacağım yani. Kasıtlı olarak yapılan bir şey. Salak lan bunlar. Ben bunları birbirini çok pis şey... Ama bunlar cidden şey olmuş hani. Ya bunlar çok zekileştirmiş bu oyunun yapımcısı ya da ben çok salaklaşmışım. Ya da beni salaklaştırmış. Çözemedim. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Erkek adam korkmaz. Ya erro ya merro. Ama şimdi maden dedik. Ya gelsin öldürsün, ne yapayım yani. Biraz da ölelim. Mouse söylüyorum ben. Lan it it ağzına şeyim senin ben, değil mi? Yavşak. Silahımı kullandırtmadı bana. Torçumuz bile yok. Şu girdiğim alana bakar mısın? Yürek miydim lan ben? Arkadaşlar neyse. Oo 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 oo. Creeper'lar da patladı. Bu bölümün bitmesi için gereken her şey yapıldı. Son bir şey daha bakayım. Şimdi arkadaşlar bu bölümün burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şunu da öldüreyim. Lan ölme lan, ölme. Ölme bak, videonun bitişinde ölme. Heh. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi eğlenceler.